Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Irak İslami Direniş Grubu Amerika Birleşik Devletleri'nin Harir Askeri Hava Üssü'ne SİHA ile saldırdı. Onlarca asker saldırıda yaralandı. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin Erbil kentinde yer alan Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki koalisyon güçlerinin bulunduğu Harir Askeri Hava Üssü'ne silahlı insansız hava aracıyla saldırı düzenlendi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimine bağlı Terörle Mücadele Birimi, Erbil kentinin kuzeyinde Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki koalisyon güçleri askerlerinin bulunduğu Harir Askeri Hava Üssü'ne yerel saatte 10.25 sıralarında SİHA ile saldırı düzenlendiğini açıkladı. Saldırı nedeniyle üste yangın çıktığı ve bölgeden dumanlar yükseldiği belirtildi. İran yanlısı Şii milis grupların çatısı altında toplandığı Irak İslami Direniş adlı grup saldırıyı üstlendi. Gruptan yapılan açıklamada, iki SİHA ile düzenlenen saldırının Gazze'deki saldırılara yanıt olarak gerçekleştirildiği duyuruldu. İsrail'in Gazze'de saldırılarına başlamasından bu yana Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak ve Suriye'deki üslerine yönelik saldırılar arttı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı tarafından saldırılara ilişkin yapılan son açıklamada, Irak ve Suriye'de bulunan Amerika Birleşik Devletleri ve koalisyon güçlerine yönelik 55 kez saldırı düzenlendiği, 59 askerin yaralandığı belirtilmişti. Saldırıların çoğunluğunu Irak İslami Direniş Grubu üstlenmişti.